Son dakika haberiyle karşınızdayız. İstanbul'da deprem meydana geldi. İstanbul Kağıthane'de saat 3.35'te deprem meydana geldi. Depremi hissedenler sosyal medyada paylaşımlarda bulundu. Depremden hemen önce duydukları gök gürültüsüne benzer kuvvetli bir sese dikkat çekti. İstanbul Kağıthane'de deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi'nin Twitter hesabında yaptığı paylaşıma göre İstanbul Kağıthane'de yerin 12.1 kilometre derinliğinde saat 03.15'te 3.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Evet, Kandilli Rasathanesi'nin Twitter'ı bu şekilde deprem hashtag ile Kağıthane İstanbul büyüklüğü 3.1, evet 12 kilometre derinliğinde olan bu deprem. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı afad internet sitesinde yer alan bilgiye göre saat 3.15'te merkez üssü Kağıthane olan 3 büyüklüğündeki deprem meydana geldi. Depremin 10.66 kilometre derinliğinde olduğu belirtildi. Ayrıntılar daha sonra gelecek.